Hayırlı akşamlar canım.
Orhan, hoş geldin. Bana mı?
Hı hı.
Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti olur mu canım? Kaç gündür kahrımı çekiyorsun, hakkını helal et.
Helal olsun, o nasıl söz? Neşede de kederde de biriz artık.
Paketi teslim ettiğime göre şuraya bir imza alayım hanımefendi.
Ay Allah, şaşkın gibi kapıda beklettim seni de. Buyur gel.
<laughs> Ben de kargocu gibi öyle kapıda dikildim durdum. <laughs>
Geç buyur.
Hay Allah. Hocanın da eli kulağında, babam nerede kaldı ki acaba?
Bir arasan mı acaba?
Bir saniye. Aa, babam arıyor. İyi insan lafının üstüne arar. Yok. Gelir. Yok, iyi insan aramadan gelendir. Aslında iyi insan arar, der ki halini hatırını sorar önce, der ki müsait misiniz ben öyle geleyim, arayıp da sorar gelendir. <laughs> Ya ben ne diyorum ya. <laughs>
İyi insan lafın üzerine gelir diyecektim, bir türlü diyemedim.
Evet diyemedim çünkü ne gelen var ne giden var, arayan var bir tek. <laughs>
Sen de deyime küçük bir güncelleme yapayım dedim.
Yani tam güncelleme de tutmadı ama olsun. <laughs>
Canım açsan mı artık?
Neyi?
Telefonu?
Ha evet, telefon, doğru, unuttuk onu.
Alo. Alo baba. Neredesin ya? E ben de seni arayacaktım tam.
Heh oğlum, beni beklemeyin. Açın siz orucunuzu.
Hayda, niye?
Ya zapt edildim oğlum. Salıvermiyorlar beni.
Zapt mı edildin? Nasıl yani, nerede?
Orhan ne olmuş?
Ağanın adamları mı içeriden çıktı yoksa?
Yok be enişte, ne ağası. Baban elimizde salmıyoruz onu. İlla bizimle açacaksın orucunu diye esir aldık.
Ya kayınço, şakanın sırası mı şimdi? Yüreğimi ağzıma getirdin ha.
<laughs> Neşelen istedik biraz ya.
Sağ ol, sağ ol. Neşelendim çok şükür. Derdi kederi saldım. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Oo maşallah, çok sevindim. Neyse, beni beklemeyin hasılı. Size afiyet olsun.
Amin amin babam, sağ ol. Size de afiyet olsun, size de.
Ne diyor? Gelmiyor muymuş?
Abi esir almış, salıvermiyormuş.
E ne diye telaş yaptın Orhan? Ben de bir şey oldu sandım, korktum.
Ya sorma, şaka yapacakları tuttu, benim aklım çıktı ha.
Hay Allah.
Ben şunları bir kaldırayım, çorba koyayım.
Hayır hayır, sen bırak, bütün gün yoruldun zaten işte. Ben hallederim.
E Sema, ben yoruldum da sen yani dinlendin mi? Sen de yoruldun. Baksana evi tertemiz pırıl pırıl yapmışsın. Mükellef bir sofra kurmuşsun. Yani yemekti, temizlikti, bunlar kolay işler mi? Sen otur.
Allah razı olsun Orhan.
Senden de canım benim, senden de. Ya sen kalbura bastıyı ne ara yaptın?
O gün Muharrem babayla sohbet ederken o söyledi senin bunu çok sevdiğini. Ben de yapayım dedim. Sevdin mi?
Ben kalbura bastıyı çok severim. Bak, kalbura bastı bir ayrıdır. Yani.
Nasıl?
Ama bu var ya, bu bambaşka. Bu çok güzel. Yani şimdiye kadar kalbura bastıyı hiç sevmemiş olsam bunu yediğim anda kalbura bastıya bayılırdım. Bu öyle bir şey. Elinin değdiği belli oluyor. Elinin güzelliği değmiş buna. Bu daha önceki yediklerime hiç benzemiyor. Çok güzel.
Allah seni gönlüne göre versin Orhan. Böyle küçücük şeylerden öyle güzel sözler çıkarıyorsun ki insanı mutlu ediyorsun işte. <laughs> Bu güzel gönlün ömrüne yansısın inşallah.
Eksik olma Sema. Eksik olma. Ama bu gerçekten çok güzel. Yani burada sen kendini açtın. Okulu boşa okumadığını gösterdin bizlere.
<laughs> Gerçi sen beni uzaya gönderiyordun ama.
Ya sorma ya. <laughs> Sen orada diyorsun gastronomi, ben anlıyorum astronomi. Seni yıllar sonra yeniden gördüğüm an artık aklım rokete binmiş de uzaya fırlamışsa <laughs> saçmalardan seçmeler.
Sen küçücük bir kızdın en son seni gördüğümde. Sonra seni böyle uzunca aradan sonra yeniden gördüğümde böyle şoka uğramış oldum ben. Çok şaşırdım yani. Peki sen ne hissettin beni ilk gördüğünde?
Ben bir kahve yapayım mı? İçer miyiz?
Gel gel otur ya, daha çayımız bitmedi, ne kahvesi. Benim kara kedi bahanemden sen daha güzel bir bahane buldun ha. <laughs> Daha sohbet ediyoruz.
Orhan.
Hı.
Hani o bileğimin burkulduğu gün.
Ne olmuş o güne?
Hani sordun ya az önce beni ilk gördüğün an ne hissettin diye.
Hı hı.
Yani işte o gün. Yani ben seni ilk gördüğüm anda zaten anlamıştım çok iyi bir insan olduğunu. Ya o telaşın içinde bile beni güldürmüştün. Yani hep biliyordum senin çok iyi bir insan olduğunu dedim ya. Böyle hiç değişmemiş dedim. Çocukluğumdaki gibi tertemiz. Hep aynı kalmış. Abimden de duyuyordum zaten sık sık çok iyi insanlar olduğunuzu Muharrem babayla.
Eksik olmasın.
Ama işte o bileğimin burkulduğu gün, o gün başkaydı. Hastanedeyken Rabbim sevdiğine bağışlasın diye geçirmiştim içimden. Yani bilmiyordum tabii, bir sevdiğim var mıydı yok muydu? Ne bileyim işte öyle.
Ben de seni otogarda hani yıllar sonra gördüm ya. İşte o zaman kalbimde böyle kelebekler uçuşmaya başladı. Yani bir değişik oldum, bir tuhaf hissettim. Ben o zaman sevivermişim seni. Hani şimdi sen söyledin ya, Rabbim sevdiğine bağışlasın diye dua ettim dedin ya. Yani bu durumda duan kabul olmuş oluyor çünkü ben o zaman seni seviyordum.
Ya biz sokaktayken böyle yardım etmek isteyip edememen, <laughs> bana uzaktan böyle bağırıp yanıma gelememen, hele o hastanede yaptıklarını Orhan.
Yani çok canın acıyordu. Böyle biraz seni iyi hissettirmek istedim. Elimden de komiklikten başka hiçbir şey gelmiyordu ki. Yani aslında ben o gün yanına gelirdim. Yani gelmek istiyordum, isterdim yani. Ama işte şimdi sokak ortasında hiç kimse yok. Ben yanına gelsem biri görecek, yanlış anlayacak, böyle saçma sapan konuşacak filan. Yani seni düşündüm. Sana ayıp olur dedim. Bir de ben o aralar sana açılmayı istiyordum. Ama şimdi saçma bir laf söylerim, seni incitirim filan diye düşündüm. Sonra önce dedim ki Selim abiye danışayım, onun görüşünü bir alayım dedim. İşte hepsi kaldı böyle ortada. Yani çok çok hassas düşününce de böyle saçmaladım işte.
Çayını hiç içmemişsin.
Sohbet tatlı olunca çayı unuttum.
Teravih vakti gelmiştir. Ben bir abdest alayım.
Ben de hazırlanayım, beraber çıkalım. Hicret teyzelere gideceğim.
Siz her gece böyle başka bir evde mi toplanıyorsunuz?
Yok, sadece Hicret teyzede toplanıyoruz. İşte cemaat oluyoruz, namazımızı kılıyoruz, mukabelemizi yapıyoruz öyle.
Allah kabul etsin.
Amin. Muharrem babamı hatırlıyorum canım. Orta ikideydim ben halamın yanına gittiğimde. Hatta böyle kahverengi bir çantası vardı. İşe onunla gidip gelirdi o.
Evet, aynen öyle. Peki beni hatırlıyor musun?
Seni de hatırlıyorum aslında.
Nasıl hatırlıyorsun peki, güzel mi?
Evde de söyledim ya, ben seni hep çok iyi biri olarak biliyordum. Çocukken de öyleydin. Naif, düşünceli, efendi. Araya yıllar girdi tabii, görüşemedik. Ama abim hep güzel bahsetti senden. Ben de görünce güzel gördüm seni.
Çok sevindim.
Aa, senin sarı bir gocuğun vardı değil mi? Böyle hatta uzunca.
Aa evet, onu hatırladım bak.
Onu unutamam. Böyle hatta bir kapüşonu vardı. Onu sıkıca bağlardın.
Ben mi bağlardım sanki? Babam bağlardı. Bir boy büyük de almıştı seneye de giyersin diye. Böyle bileğime kadar uzanıyordu o mont, biliyor musun? Belinde böyle ipi vardı, kapşonunda da ipi vardı. Bir de onları sıkıca bağlardı. Ben işte o zaman uzaya gidecek astronot gibi olurdum ha. <laughs>
Evet hatırladım. Arkadaşların seni Robocop diye kızdırırdı hatta.
Yani haklılarmış da. Ben o montun içinde var ya robot gibi olurdum.
<laughs> Aa, bir de sen çok iyi misket oynardın diye hatırlıyorum. Hatta bir defa aşağı mahalledeki çocukların bütün misketlerini almıştın da onlar da seni kovalamıştı ya. <laughs>
Evet, sen iyi ki hatırladın o hikayeyi. Selim abi kurtarmıştı beni ellerinden.
Evet. Hatta bizim eve sığınmıştın ya Orhan o zaman.
Eksik olmasın. Selim abi zaten benim hep arkamı toplardı biliyor musun? Yani öz abim olsa ancak bu kadar severdim ben. Beni askere kadar kendi arabasıyla götürüp bıraktı biliyor musun?
Aa, hatırladım. Abimin doğru öyle eski beyaz bir arabası vardı.
Tabii direksiyonda böyle hidroliği yoktu. Kamyon tekeri gibi zar zor dönerdi tekerlekleri. Camları açılmazdı. Sürekli hararet yapardı. Biz 5 saatlik yolu 22 saatte gittik biliyor musun? <laughs> Allah'tan erken çıkmışız da asker kaçağı olmadım ben. <laughs> Ya o bu değil de bizim kırmızı ejder ta o zamandan beri varmış biliyor musun? Babam niye demediyse alın bu arabayı gidin diye.
Nasıl yani? Sizin arabanız varmış da senin mi haberin yokmuş?
He.
Ah, neden?
Orhan, arabayı mı satsak oğlum?
Hı. Ne arabası?
Bizim arabayı.
Baba sen iyi misin? Bizim arabamız mı var?
Var ya oğlum.
Benim niye haberim yok?
El kadar bebeydin aldığımızda hatırlamıyorsundur normal.
Yani ben el kadar bebeyken biz araba aldık, benim haberim yok öyle mi?
Öyle.
Niye?
Bilmiyoruz.
Ehliyeti mi yokmuş?
Yo vardı.
Ehliyeti varmış da niye sürmüyormuş?
Öyle bir park ettim ki böyle jilet gibi dümdüz. Yani oradan çıkarsam bir daha böyle park edemem diye o gün bugündür binmiyoruz arabaya.
İlahi Muharrem Baba. İyi ki çürümemiş araba vallahi orada.
Yo, haftada bir gidiyorum oğlum. Pırıl pırıl temizliyorum. Yağına, suyuna, aküsüne, mazotuna, benzin her şeyine dikkat ediyorum. Saat gibi tıkır tıkır çalışıyor maşallah.
İlahi Muharrem Baba. Gerçekten çok ilginç bir hikayeymiş.
İlginç ki ne ilginç. Bizim araba orada yatıyor. Biz Selim abinin düldülle uzun yol gideceğiz diye kanter içinde kaldık. Ahanda ezan okundu. Hanım, teraviden sonra biz cami avlusunda biraz sohbet ederiz. Sen işin bitince beni ara, ben gelir seni alırım.
Hiç zahmet etme. Yengem Makbule teyze, Melike hep beraber çıkıyoruz zaten. Ben kendim gelirim.
Olur mu işte, ara geleyim. Ne güzel yürüdük, sohbet ettik.
Peki o zaman.
Hadi selam söyle.
Baş üstüne.
Alo. Sema ben geldim. İnebilirsin. Tamam. Tamam bekliyorum.
Orhan, sana bir şey soracağım ama.
Buyur sor.
Tekrar hatırlatıp canını sıkmak gibi olur diye korkuyorum.
Canımı sıkmak mı? Allah korusun ama sen hiç benim canımı sıkar mısın?
Tekin dededen beri moralim biraz bozuktu ya. Bugün de seni çok iyi gördüm. Allah'ım da bozmasın. Ne iyi geldi sana? Merak ettim. Neyin iyi geldiğini bilmek için soruyorum. Başka zaman olursa belki yardımım dokunur diye.
Aslında biliyorsun. Ben Tekin dedeyi aramayı içimden geçirmiştim ama aramadım. Erteledim. Bunun için de hep kendime kızıyordum. Bu sabah Halit Hoca ile karşılaştık. Biraz lafladık işte. Hatamı da anladım.
Allah razı olsun hocadan.
Amin amin. Sonra Hiç yapmam ama biraz ofiste otururken uyuyakalmışım. Sonra da rüyamda Tekin dedeyi gördüm işte.
Hayır olsun.
Hayrın karşı gelsin. Yani işte biraz lafladık, konuştuk, dertleştik. Hiç ölmemiş gibiydi. Uyandığımda üzerimden büyük bir yük kalkmış gibiydi. Kendimi çok rahatlamış hissettim.
Çok şükür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çay demleyeyim mi?
Hay ağzın bal yesin hanım. Çok güzel olur.
Muharrem babamı da ara, o da gelsin. Beraber içeriz.
Yok yok, o gelmez. O teraviden sonra buralarda bir amca varmış, ona gitti. İşte hoca, abin, babam muhteşem üçlü.
Amca mı?
Ya şurada alt mahallede oturuyormuş. Kimi kimsesi yokmuş. Arada bir gidiyorlar işte böyle.
Ah, ne güzel.
O yüzden sen sadece ikimize göre yap, tamam mı?
Tamam.
Peki çayla beraber bir tatlı hakkım daha olur mu?
<laughs> İlahi Orhan, hepsini sana yaptım ya.
Aa, gerçekten mi? O zaman ben bir tatlı hakkımı yükseltiyorum. İki tatlı hakkı. Olur mu?
Canın çektiyse ye ama şimdi gece gece rahatsız etmesin.
Doğru diyorsun. Şeker, hamur bunlar hep kilo aldırır. Yani sağlık mühim, beden emanet. Dikkat etmek lazım ama sen yine de bana iki tane getir. Bu gece davula ben çıkacağım. Ben yürürken eritirim ha.
Peki.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Ben senin o gün çorbanı daha çok beğenmiştim.
Hangi gün?
Hangi gün olacak ya? Bana iki tencere çorba içirdiğiniz gün, beni çatlattığınız gün.
<laughs> Tamam o gün. <laughs>
Evet, daha çok beğenmiştim ama söyleyemedim Selim abi gücenir diye. Bir de ne bileyim yani seninki daha güzel olmuş demeye utandım. Çekindim işte, diyemedim.
Onun uğruna 2 tencere çorba içtin be Orhan.
<laughs> Ne bileyim ben sizin bu kadar inatçı olacağınızı. Bir de bilemedim dedikçe önüme dayadınız çorbayı, dayadınız çorbayı. <laughs>
Abime kalsa sana daha kuru fasulye de yedirecekti.
Sorma, iki tencere pilavın üstüne bir de.
Hadi orada çorba iyi deyip geri dönemedin. Pilavı daha iyi deseydin ya.
Yani bak ama pilavda gerçekten de arada kaldım. Yani ikinizinki de harikaydı. Bir de artık böyle yemeye başlayınca dedim ki pilavdan dönenin kaşığı kırılsın dedim. Hep kaşık salladım, kaşık salladım pilava. <laughs>
Abimle benim pilavımız aynıydı yani Orhan, öyle mi?
Yok yok yani hanım, ben onu demek istemedim ya. Hayır gerçekten.
Şaka şaka. Abim zaten çekirdekten yetişmedir Orhan. Yani onun el lezzeti çok iyidir. Benim ustam sayılır.
İlahi hanım ya bunu aklımı çıkartmadan söyleseydin ya. <laughs> Allah Allah. Nereye gitti bu bızbız ya?
Orhan, her yere baktım yok.
Zaten var ya, adettendir bu. Her sene bir bızbızımız kesinlikle kaybolur. Bizim evler bızbız mı yutuyor acaba? Babam almış olmasın?
Yok, o hep kendi davuluyla çıktı. Seninkine dokunmadı bile.
Ne yapalım? Artık yeni bir tane bızbız alacağız da bu gece idareten babamdan alacağım bızbızı. O da var ya şimdi kesin bir ton laf edecek. Ebe oğlum, ebe oğlum, bir bızbızına sahip çıkamadım be oğlum diyecek ya.
Ben sana şiş vereyim.
Şiş mi?
Hı.
Biz yemeğe çorbacıya gitmeyecek miydik sonra ya?
Yok yok, örgü şişi vereyim diyorum.
Örgü mü şişi?
Hı.
Ben ne yapacağım ki örgü şişiyle ya? Örgü mü öreceğim? Ha, siz kooperatife bayağı bir sipariş aldınız. Yetişemiyorsunuz siz de. Yeni elemanlar lazım. Ben örgü öreceğim tabii de ben örgü örmekten ben pek anlamam ki. Ben ne yapacağım örgü şişiyle ya?
Bız bız.
Bız bız mı? Hani? Nerede hanım nerede?
Ya, <laughs> ya Orhan ya.
Ne oldu?
Eğleniyor musun sen benimle?
Yo.
Diyorum ki bız bız yerine örgü şişi vereyim mi sana? Kullanır mısın onu diyorum.
Ha davulda. Aa, bak hemen hemen anladım. Gördün değil mi? Tabii yani örgü şişi olur. İdareten çok güzel olur hem de ben yarına da yeni bir bızbız alırım ha. <laughs>
Tamam. Sonunda anlaşabildik yani Orhan.
Semacığım sen bu saçmalıklara alışsan iyi olur artık. Hele babamla ben var ya arada böyle Hacivat Karagöz gibiyizdir ha. Bıy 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 bıy. <laughs>
Ben de bacı kalfa olurum, geçinir gideriz o zaman.
İyi, Allah dirlik düzenlik versin. Hani şiş?
Hemen getireyim.
Tamam. Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, az kalsın unutuyordum ya. Selim abi teraviden sonra bana dedi ki sizin evden bir önlük getirin dedi.
Önlük mü? Ne önlüğü?
Yani o çorbacıdaki bütün önlükleri kuru temizlemeye vermiş işte temizlensin diye. Kuru temizlemecinin de cenazesi çıkmış. Allah rahmet eylesin. Bütün çorbacıdaki önlükler kuru temizlemede kalmasın mı?
Niye kendi evden getirmemiş de benden istiyor?
Ha o dedi ki ben kendi önlüğümü zaten bizim evden getiriyorum. Siz de sizin önlüğünüzü sizin evden getirin dedi.
Ha, tamam, şimdi anladım. Bu gece sahurun çorbalarını bana yaptıracak <laughs> abim.
<laughs> Bakıyorum da hoşuna gitti ha.
Evet, abimin mutfağı bana emanet etmesi beni mutlu ediyor. Hem bir işe yaradığımı hissediyorum hem de böyle mutfakta bana güvenmesi ne bileyim hoşuma gidiyor işte.
Sen işe yaramaz olur musun hiç Sema? Zaten Selim abi istese de istemese de mutfağı sana emanet etmek zorunda.
Neden?
Baksana senin çorbaya rağbeti artıyor. Ne yapacak? Mecbur kabullenecek garibim. <laughs>
<laughs> Ben önlükleri alıp geleyim.
Tamam bekliyorum ben.
Ne yapıyorsun şimdi?
İşte mahalleyi boydan boya geziyorum.
Aşağı mahalleler?
Yok, onlar başka davulcuların mıntıkasında.
Manide okuyor musun bari?
Okuyorum tabii.
Hepsi ezberinde mi?
Hayır, hiç yok.
Nasıl yok? Ezberinde yoksa nasıl okuyorsun?
O anda uyduruyorum bir şeyler.
Ah, sahi mi?
Evet.
Orhan benimle eğlenmiyorsun yine değil mi?
Evet canım, yani niye eğleneyim ki seninle? Şimdi bana bir kelime söyle.
Kelime.
Evet.
Dur. İbret.
Tamam. Bak şimdi.
Orhan dur. Şşt, konu komşu uyanacak, ne yapıyorsun?
Hanım, ben bunun için geziyorum ya sokak sokak.
Hay, hay Allah. <laughs> Boşluğuma geldi.
Ne demişler? Üzüm üzüme baka baka kararır. Sen de artık bir tabbal olduğuna göre tabbal tabbala baka baka şaşırır. <laughs> Neydi kelime?
İbret.
Tamam o zaman bak şimdi. Bir tohumdan masana gelir türlü nimet. Aç elleri semaya bunları verene şükret. Şu kainatın aslına bir dönüp bak. Gören gözler içindir bunca ibret.
Orhan şimdi mi buldun bunu yani? Hani şimdi mi ürettin?
Evet.
Yani hiç aklında yoktu bu mani, şu anda söyledin.
Evet diyorum ya hanım. <laughs> Çorbacıya gidiyorduk, hanım beni durdurdu. Manisi yoksa bir mani söyle diye davuluma vurdurdu. Gözünün önünde dizdim koskoca maniyi. Lakin ikna olmadı, ezbere mi şimdi mi uydurdu.
<laughs> Tamam ikna oldum. Abim önlük alıp gelsin demese ben de seninle gezerdim bu gece.
Aa, sen de başladın kafiyeli konuşmaya. Sana da bir davul ayarlasak mı acaba? Yok, bu kafiye olmadı.
Orhan, öyle mutlu oldum ki üzerindeki kara bulutların dağılmasına, eski neşene kavuşmana.
Ben de canım benim, ben de. Mevlam ağzımızın tadını bozmasın.
Amin.
O halde hadi sen doğru çorbacıya, ben de doğru milleti uyandırmaya. Bak bu kafiye oldu ha. <laughs>
Tamamdır, kolay gelsin.
Sana da. Çok şükür Allah'ım. Yuva kurmayı nasip ettin. Hayırlısıyla ana baba olmayı da nasip eyle.
Orhan, paslanmışsın be oğlum. Kaç gündür de vazifeyi babana yaptırıyorsun. İki sokak yürüdün hemen soluk soluğa kaldın be oğlum. Macit abi. Macit abi. Hayırlı akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar davulcu. Üzerimde nakit para yok. Sonra veririm.
Ne naktı abi?
Bahşiş için gelmedin mi?
Abi.
Tamam. Post cihazı varsa ben kartla da ödeyeyim.
Abi ben Orhan. Orhan.
Aa, Orhan. Doğru, tanıdım seni. Sene 1973'tü değil mi? Adana'da karşılaşmıştık.
Abi ne 73'ü ne Adana'sı?
Tamam o zaman Yozgat. Çorum. Konya. Aa, Van'da değil mi? Van.
Abi. Ya ben Orhan. Muharrem'in oğlu Orhan. Hani yok mu Muharrem hani? Neyse abi neyse. Sen ne yapıyorsun gece gece dışarıda? Cemil nerede?
Cemil uyuyor.
Uyuyor mu? Sen ne demeye çıktın dışarı?
Ben dedeyi bekliyorum.
Dedeyi mi?
Sen gördün mü? Bir gitti, gidiş o gidiş. Bir daha da geri gelmedi. Kaç gündür bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Ben de burada bekliyorum belki geçer de görürüm diye.
Macit abi.
Hı.
Sen artık dedeyi bekleme.
Neden?
O gelmeyecek.
Hiç mi?
Hiç.
Niye? Kalbini mi kırdım? Özür dileyim yahu. Gelsin elini öpeyim barışalım. Ha?
Macit abi. Hadi üzme beni, gir içeri.
Burada bekleseydim be. Üf, belki geçer de görürüm.
Macit abi. Gelmeyecek dedim ya abi.
Olsun. Yine de beklerim ben burada.
İçeri girmiyorum. Çok istiyorsan sen gir.
Tamam abi tamam. Tamam. Bak. Bak. Bak dede burada bak.
Aa, dede mi aradı?
Sanki el kadar bebeğmişim gibi.
Ver de konuşayım.
Veririm ama bir şartla abi.
Sanki babam elimden tutup çarşıya götürecekmiş.
Ver. Tamam. Ne dersen yaparım. Çok özledim onu.
Çarşıya giderken boş kolonya şişesi.
Vereceğim ama içeride konuşacaksın telefonla, tamam mı?
Bir dükkana duruyoruz.
Bak şimdi sesten konu komşu rahatsız olur falan ha.
Babam bana biri limon,
Tamam.
Ha, tamam.
biri tütün kolonyası olsun diyor.
Anladım.
Oğlana bayramlık almaya gidiyoruz.
Dedeyi bekliyorum zaten ben bak.
Dönüşte alırız diyor.
Ver, çok özledim onu.
Çarşıya iniyoruz.
Al.
Bayramlıklar, esvap, yeni ayakkabılar alıyor bana.
Eksik olma. Sen bizi kavuşturdun. Allah da seni sevdiklerine kavuştursun.
İçimdeki mutluluğun tarifi yok. Bayramı güzelleştiren insandır.
Alo, dede.
Sizler de aynı güzelliği yaşatacak şekilde hareket ettiğinizde her gün aynı Ne yapalım?
Dede. <laughs> Dede bir dur dede. <laughs> Sürekli sen konuşuyorsun dede. Benim de söyleyeceklerim var. Dede bir dur, bir dur.
Bayramın bayram olması.
Ah be Macit abi. Biz sana dedenin öldüğünü nasıl anlatacağız ki? Macit abinin tedavisini ihmal etmemek gerek. Dede ilgileniyordu. Babama söyleyeyim de ilgilensin artık.